Evet değerli takipçilerim merhabalar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, Çankırı Amatör Ligi'nde üçüncü hafta maçları tamamlandı. Ve Çerkeş Belediyespor üç maçta aldığı üç galibiyet ve dokuz puanla lig liderliğini devam ettiriyor. Orta Belediyespor iki maçta iki galibiyetle e, puanı altı. Kızılırmak Belediyespor üç maçta aldığı galibiyet sayısı bir ve puanı üç. Kurşunlu Belediyespor ve Yurdumspor iki maç sonunda henüz puanını tanışamayan iki takım olarak kayıtlara geçti. Bu hafta Orta Belediyespor deplasmanda Kızılırmak'a dört bir, Çerkeş Belediyespor'da Kurşunlu Belediyespor deplasmanda üç bir yenerek ligi tamamlamış. Bu haftayı tamamlamış oldular. Çankırı Amatör Ligi'nde dördüncü hafta karşılaşmaları oynanacak bu hafta sonu. Ee, ve bu hafta sonu oynanacak karşılaşmalarda e, Çankırı Yurdum, Kızılırmak, Orta, Kurşunlu maçları var. Bu maçlarda Çankırı Yurdum ve Orta'nın favori olduğunu e, söyleyebiliriz. Tabii ki şampiyonluğun kaderini belirleyecek maçlardan bir tanesi Şubat ayının on altısında Çerkeş'te oynanacak Çerkeş Orta maçı diye düşünüyorum ben. Bakalım e, nasıl olacak. Bugün sizlerle e, Çankırı e, Amatör Ligi takımlarından Orta Belediyespor'la alakalı bazı bilgiler vereceğim. Oyuncularının, önemli oyuncularını birazcık tanımak, tanımak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Orta Belediyespor takımında baktığımız zaman Orta Belediyespor e, takım antrenmanlarını Ankara'nın Çubuk ilçesinde yapıyor. Oyuncuların büyük bir çoğunluğu Ankara'dan geliyor. Çankırı'dan, Çankırı merkezden, Ilgaz'dan ve Orta'dan da oyuncular gidiyor. Haftada birkaç antrenman yaparak sezona bir şekilde hazırlanıyorlar. Baktığımız zaman bu takımda önemli oyuncular var bence. Gerçekten önemli oyuncular var. Her ne kadar hani eski performanslarını göstermeseler de önemli oyuncular var. Tabii ki bunların başında Ferhat Güçlü geliyor. Ferhat Güçlü otuz sekiz yaşında tecrübeli bir oyuncu. Baktığımız zaman e, kağıt üstünde e, işte kırk sekiz tane U yirmi bir ligi, doksan beş tane üçüncü lig, iki, e, ikinci ligde otuz altı maç, Bal Ligi'nde yetmiş beş maçı olan iyi bir oyuncu. E, oyuncuya baktığımız zaman geçen sezon e, Saray Spor takımıyla, Çankırı Saray on sekiz takımıyla bölgesel amatör ligde çok sayıda maç oynamış bir oyuncu. E, bu sene e, Orta Belediyespor'la anlaştı. Tecrübesini e, takıma katacağını ben tahmin ediyorum. İyi bir oyuncu. Bakalım bu oyuncu neler yapacak. Yine aynı takımdan, Saray takımından önemli bir oyuncu var. Murat Baş. Kendisi e, Çankırı liglerine e, yabancı olmayan bir oyuncu. E, Çankırı'da, Kurşunlu'da futbol oynamış. Kurşunlu'yla bölgesel amatör ligde bile e, mücadele etmiş bir oyuncu arkadaşımız. Sezon başında Yeni Mahalle ile anlaşmıştı ve şu anda da Orta Belediyespor için ter döküyor. E, Murat Baş da e, Murat Baş da yine aslen de Çankırılı'dır bu arada. Kurşunulu'dur. E, İnşallah kendisi için de iyi bir sezon olur. Benim sevdiğim kardeşim Mert Aktaş var. Ilgazlı bir kardeşim. Kendisi daha önce bin yetmiş dört Çankırı Spor'da da futbol oynamış. Ilgaz Spor'da futbol oynamış. Çorum Spor'da ikinci ligde ve Çorum Spor'un akademik liglerinde futbol oynamış. Osmancıklı aslına bakarsanız birkaç sene önce çok iyi bir bölgesel amatör lig sezonu geçirmiş. Bazı tercih hataları yapıyor bence. Çok inanılmaz yetenekli bir oyuncu. Gününde olduğu zaman çok fark yaratacak bir oyuncu. Gerçekten de kıymetli bir oyuncu. Kendisine de ben başarılar diliyorum. İnşallah bu sene iyi bir performans gösterir. Çünkü ben e, karakter olarak da çok sevdiğim bir oyuncu Mert. Mert Aktaş başarılı olur diye düşünüyorum. Furkan Mete e, bu takımda e, bir şekilde hasbelkader e, benim de transferinde yardımcı olduğum Ankaralı bir arkadaşımız. Sezon başında Şerefli Koçhisar'daydı. yirmi beş yaşında. Altyapısı Gençler Birliği olan iyi bir oyuncu gerçekten. Ee, ve bu oyuncunun e, takıma çok ciddi katkı sağladığını duyuyorum. Henüz ben hiçbir maçlarını seyretmedim Orta'nın. Ama en yakın zamanda bir maçlarını seyredeceğim. Ee, bakalım nasıl olacak. Tabii bu takımda e, başka önemli oyuncular da var. Kendi iç transferlerindeki oyuncular var. Abdülkadir misal var. Abdülkadir Doğukan Orhan. E, bu oyuncu da e, yine Orta Belediyespor'un formasını giyen bin dokuz yüz doksan beş doğumlu bir arkadaşımız. Kendi oyuncuları var Orta'nın içerisinden yetişen. Ahmet var. Ahmet Şahin var. bin dokuz yüz doksan beş doğumlu. Yine kendi oyuncuları. Barış var. Barış Çatalca. Yine e, iki bin iki doğumlu Ilgazlı bir, geçen sene Ilgaz'daydı Barış. E, Ilgaz Spor'da ve Selimiye Spor'da futbol oynamış genç bir kardeşimiz. Büyük ihtimal transferinde e, bizim Mert'in de bir e, şeyi vardır diye düşünüyorum. Abdülkadir dediğim gibi yine ortada futbol oynamış. E, işte Ovacık'ta oynamış. Maltepe Sahil Spor'da oynamış. Hasankeyf Dicle Spor'da falan oynamış bir oyuncu arkadaşımız var. Baktığımız zaman kağıt üstünde yine. E, Berat var. Yine Berat. Berat Türker Küpeli. E, bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu kaleci. İyi bir kalecidir. Bilirim bu kaleciyi de ben. Yurtkur'da filan e, futbol oynamış. E, iyi bir oyuncudur. Gerçekten. E, bu şekilde Orta Belediyespor'u da sizlere e, tanış, tanış, e, tanıtma fırsatı buldum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanalımdaki videolara e, abone olursanız, şey, sponsor olursanız sevinirim. Abone olmadan izleyenler varsa abone olup ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. E, Kendisinin haberi yok. Sırf bu arada e, şey yapıyorum. E, sevdiğim arkadaşlarımın logolarını, şirketlerin isimlerini e, şeyde paylaşma kararı aldım. Şuradan bir resmi farklı kaydet diyelim. Ders Elektrik Ercan Cuma kardeşime, ortalı bir arkadaşımız. Ee, Ankara'da, İstanbul'da hizmet veren bir arkadaşımız. Onun e, logosunu bu videoda e, paylaşmak istedim. Ders Elektriğe teşekkür ediyoruz. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.